Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bu uygulama buldum. Bu benim gösterdiğimden kat kat daha iyi Play oyunlardan gösterdiğim. Çünkü fırça özelliği, bekletme özelliği, fotoğraf çekme özelliği, videoları editleme özelliği falan var. Arkadaşlar yeri olmayanlar benim önceki videolarımı izlesin, Play oyunlardan yaptığımı. O yeri olmayanlar için onu tavsiye ederim. Yeri olanlar için zaten bu da yeri olanlar için uygun da birkaç megabayt. Ben şuradan verileri temizliği yapayım size baştan göstermek için. Verileri temizliği yapalım. Tamamdır. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Bu uygulamayı siz yükleyeceksiniz. Uygulamanın ismini en sonda göstereceğim. İzin vere basıyorsunuz. Buradan izin vere bastık. Evet arkadaşlar, buradan sağdan sola çekiyoruz. Sağdan sola çekiyoruz. Şimdi başlata basıyoruz. Arkadaşlar biraz bekleyelim. Hah, geldi arkadaşlar. Arkadaşlar burada ücretsiz deneme falan yazıyor. Bu öyle şeyleri falan, dublaj falan kullanırsanız oluyor. Bu yalan. Yani yalan değil de dublaj falan kullanırsanız oluyor. Yoksa hiçbir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya geldi uygulama şeyi. Buradan bunu alıp fırça özelliği var. Böyle fırça özelliği var. Başka güzel güzel özellikleri var. Resim çekme var. Üstte de gösteriyorsunuz. Buradan kendinizin ekranınızı açma falan var. Tavsiye ediyorum bu uygulamayı. Play Store'da nasıl yükleneceğinizi göstereyim. Yani uygulamanın ismini. Şuradan giriyoruz. İsmi bu kadar arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.